Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler cümleten. Selamünaleyküm, hoş bulduk. Selamünaleyküm cümleten. Muhtarım. Selamünaleyküm tekrar. Ne güzel. Şehidimizin adına güzel bir tesis yapıldı. Bugün de açacağız hep beraber. Allah hayırlı hizmetlere nasip eylesin.
Kıymetli misafirlerimiz, efendim 6 Eylül 2015 tarihinde Hakkari Dağlıca'da şehit olan Divanlarlı Muharrem Öksüz'ün adını yaşatacağımız Şehit Muharrem Öksüz Sosyal Tesisimizin açılışına hoş geldiniz diyor, saygılarımı arz ediyorum.
Sayın Başkanım, bugün bizimle birlikte oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Karatay'ımızın kırsal mahallelerini birlikte geziyoruz. Hamdolsun her gittiğimiz köyde, her gittiğimiz mahallemizde hem hükümetimizin hem belediyemizin bir izi var, bir emeği var, alın teri var. Ama burada en büyük alkışı hak eden, en büyük hizmete hak eden sizlersiniz. Siz değerli hemşehrilerim. Bizler sizler için ne kadar çalışsak, ne kadar emek versek az. Çünkü en büyük desteği sizlerden alıyoruz. Bugün burada Divanlar Mahallemizdeyiz. Sayın Başkanım, seçimlerden önce tüm mahallelerimizi, 80 mahallemizi dolaştık. Ve ne ihtiyaçsa, hangi tür ihtiyaç neredeyse hepsini tespit ettik. Ve hamdolsun bugün o ihtiyaçları gerçekleştirmenin mutlu gururunu, huzurunu yaşıyoruz. Divanlar Mahallemizde de böyle bir sosyal tesisin ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Planlamalarımızı yaptık ve bugün de hamdolsun açılışını gerçekleştiriyoruz. Biz lafla iş yapmıyoruz. Biz hamdolsun hizmetle iş yapıyoruz. Gönülden çalışmaya gayret ediyoruz. Hem teşkilatımızın hem sizlerin de büyük desteğini alarak Allah hepinizden razı olsun. Bugün de Divanlar Mahallemizde bu tesisi kazandırıyoruz. Şu anda bu tesisimizde de Şehit Muharrem Öksüz'ün ismini yaşatmaya gayret edeceğiz. Onlar bu vatan için canlarını feda ettiler. Bizler de onların bu isimlerini ölümsüzleştiriyoruz. Bir parkımıza da yine aynı şehidimizin ismini merkezde verdik başkanım. Bu vesileyle ben tekrar şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına tekrar başsağlığı diliyorum.
Tabii belediye başkanımız, devletimiz, hükümetimiz fiziki yapılaşmanın yanında hem sosyal hem kültürel hem de turizm manada da hizmetlerini devam ettiriyor. Az önce Savatra kentine uğradık. Orada kültürel, turizme hizmet verecek bir yapının, bir kazının yapımı devam ediyor. Yine Hayıroğlu'nda Boncuklu Hüyük var. Yine turizme kazandırılacak. Orada güzel çalışma devam ediyor. Bunun yanında bütün taşra mahallelerimizde gerekli olan yerlere sosyal tesisler yapılıyor. Daha geçen hafta Esentepe'deydik. Esentepe'nin güzel bir sosyal tesisi oldu. Oranın açılışını yaptık. Yine bugün Alsaklı'ya uğradık. Orada sosyal tesis devam ediyor. Burada gecikmeli olarak açılışını yapacağımız, daha önce hizmete girmiş olan Divanlar Sosyal Tesisimizin, yani Muharrem Öksüz Sosyal Tesisimizin açılışını yapacağız.
Yollar zaten elhamdülillah divanlarda olsun, diğer taşra mahallelerde, merkez mahallelerde olsun yoğun bir şekilde devam ediyor. Merkez mahallelerimizde ne varsa taşra mahallelerimizde hepsi oluyor.
Öncelikle bizi böyle bir davete çağırmanızdan ayrı bir şeref duyduk. Şehit kardeşimizin isminin verilmesi ayrıca bu tesise güvenlik görevlileri olarak <clears throat> hem asker hem polis olarak yüzlerce şehit vermiş teşkilatlar olarak bizlere ayrı bir onur ve gurur veriyor. Ben Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum bu davranışından dolayı. Aynı zamanda şehidimizin kardeşine, babasına, onları da ayrıca tebrik etmek istiyorum. Herkese nasip olmuyor bunlar. Bizler her zaman emirlerindeyiz. Ben tekrar böyle güzel bir tesisi buraya kazandıranlara çok teşekkür ediyorum.
Bu duyguyu bana yaşattıkları için bütün belediye başkanlarına, devletimize minnettarım. Gerçekten çok sevinçliyim. Teşekkür ederim.
Bizleri buraya davet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Öncelikle şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Böyle bir sosyal tesisin kazandırılması elbette ki çok kıymetli ve ince bir düşünceyle şehidimizin ismi verilmiş. Allah mekanı cennet etsin. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Güzel bir hayırlı hizmet için buradayız. Bir şehidimizin ismini verdiğimiz tesisimizin açılışını yapacağız. Tabii ki hepimiz çok duyguluyuz. Biz bu toprakları, bu vatanı şehitlerimizin kanıyla aldık. Bedeller ödedik. Ama çok şükür ki onların bize bıraktıkları emaneti gözümüzün nuru gibi bakıyoruz. Hem vatanımıza hem şehitlerimizin yakınlarına gözümüzün nuru gibi bakıyoruz. Gelecek nesillere de şehitliğin ne derece önemli, ne derece kıymetli bir makam olduğunu anlatmak için bu hizmetlerin, bu eserlerin, bu binaların yapılması çok kıymetli ve anlamlı. Bu vesileyle bu sosyal tesisin yapılışında emeği geçen işçimizden mühendisimize, belediye başkanımıza ve ekibine varana kadar herkese teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Burada yapılacak her hizmetten herkesin sevap kazanmasını diliyoruz. Bu tesisimizin bir tarafında çocuklarımız Kur'an-ı Kerim öğrenirken, hanımefendiler yeri geldiğinde sosyal tesis olarak el işleri, kurslar yaparken, bir taraftan fırınımız açılmışken herkesin hizmetini göreceği, faydalanacağı ve bir Fatiha okuyacağı hayırlı bir hizmet alanı oluyor. Hayırlı mübarek olsun diyoruz. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz. Karatay'da bugün dolaştığımız tüm mahallelerimizde bu sosyal tesislerin her birinin bir örneğini gördük. Ve gerek belediye başkanımıza gerekse ekibine herkesin, köylülerimizin teşekkür ettiğini gördük. Ben de sizlerin huzurunda bu çalışmaları yapan kıymetli belediye başkanımız Hasan Kılca'ya teşekkür ediyorum ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Her zaman Karatay'ı birinci yapan sizlersiniz. İnşallah birinci olmaya da devam edecek Karatay ve tüm Türkiye'de ismini duyurmaya da devam edecek. Hem başarılarıyla hem de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, şehitlerimize, bu vatana verdiğiniz destekle Karatay her zaman birinciliği hak ediyor, birinci olmaya da devam edecek inşallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna ya Kerim. Vafu anna ya Rahim. Divanlar mahallemizin sosyal tesisi için toplanmış bulunuyoruz. El açıp amin diyoruz. Huzuruna geldik. Sana yalvarıyoruz.
Kurdalemiz var ama geri dönüşümden dolayı artık kurdalelerimizi kesmiyoruz. Temsili olarak kurdalemizi tutacağız. Hayırlı mübarek olsun. Allah iyi hizmetler sunmayı nasip etsin diyerek ya Allah Bismillah diyoruz. Memnun muyuz çocuklar?
Evet. Evet.
Bu yeni yerde çok güzel olmuş. Güle güle kullanın inşallah. Burayı kim yaptı biliyor musunuz?
Karatay Belediyesi.
Evet, kim? Burada belediye başkanımız var bak.
Hasan Bey.
Hasan Bey burada.
Başkanımıza teşekkür ederim.
Teşekkür edelim bakalım. Ha?
Sizi yeni kazandırdı.
Yazıyor. Muharrem Öksüz diye. Değil mi?
Şehit Muharrem Öksüz değil mi?
Şehit Muharrem Öksüz de kim?
Şehidimiz.
Şehidimiz. Şehidimizin de babası burada bak. Tanıyor musunuz? Onun da ara sıra ziyaretine gidin, elini öpün. Oldu mu? Anlaştık mı çocuklar?
Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû kûnû hûden ev nesârâ kâne minel müşrikîn.